Yeni bir programla tekrar beraberiz. Cine1 ekranlarında 15 dakika boyunca ağız diş sağlığı ile ilgili sorularınızı cevaplayacağız. Aşağıda yazan WhatsApp numaramızdan bize sorularınızı iletebilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben diş hekiminiz İlknur Yolda. Sorularınız için buradayım. Yine çok güzel sorular aldık. Dişlerimi sabah akşam fırçalamama rağmen gün içinde sararıyor, anlayamıyorum. Çok yine samimi bir soru. Dişimizi fırçalıyoruz, beyazlıyor. Gün içinde yediğimiz besinler, içtiklerimizden dolayı sararmalar yaşıyorsak muhtemelen bütünlüğü bozulmuştur. Yani koruyucu mine tabakasının bütünlüğü bozulmuştur. Şimdi bir mermer bir tezgah düşünün. Orada ne kadar yemek yaparsanız o tezgah aynı renginde kalır. Ama bıçak darbeleriyle bütünlüğü bozulmuş bir tezgah ne olur? O darbe alınan yerler renkleşmeye başlar. Aynı bunu dişte düşünebilirsiniz. Dişimizin koruyucu üst tabakası olan minenin bütünlüğü bozulduğunda dişler renkleşmeye başlarlar. Nedir minenin bütünlüğünü bozan şeyler? Diş sıkmalar, diş gıcırdatmalar, ağızın sıcak soğuk dengeleri, bakımsızlıktan dolayı erozyonlar. Bu gibi durumlarda mine daha çabuk renkleşir. Çatlakların tedavisi yoktur. Koruyucu jeller uygulayabiliriz, onarım macunlarıyla destekleyebiliriz. Ama önemli olan bu çatlak ve erozyona, yani dolayısıyla dişin gün içinde yediğimiz içtiğimiz şeylerle renkleşmesine sebep olan etkenleri ortadan kaldırmaktır. 20 yaş dişi herkeste çıkar mı? Mutlaka çekilmesi gerekir mi? Eski zamanlarda daha sert yiyeceklerle beslendiği için insanlar doğal bir aşınmayla 20 yaşlara yer hazırlanıyordu. Maalesef günümüzde daha yumuşak, çok pişmiş gıdalarla beslendiğimiz için bu fizyolojik aşınma gerçekleşemediğinden dolayı 20 yaşların sürmesinde sıkıntılar oluyor. Ayrıyeten genetik olarak da çeşitliliğe girdiğimiz için işte ebeveynin birisinden büyük diş, birisinden küçük çene geliyor ve yine 20 yaşlar gömülü kalıyor. Gömülü 20 yaşlar muhakkak çekilmeli mi? Çok nadir durumda. Etrafta hiçbir şeye, hiçbir dokuya zarar vermediyse, herhangi bir enfeksiyonu yoksa, bir öndeki dişe değip çürütmüyorsa ya da etrafında bir perikoronit dediğimiz kemikte bir enfeksiyon oluşturmadıysa ağızda durabilirler. 20 yaşlar arasında en tehlikelisi yarı gömülü olanlardır. Çünkü ağızla sürekli temas halinde olduğu için o hareketli diş etinin altından tükrükte çözünen bakteriler kemik içine girdiği için kemikte bir enfeksiyon neden olurlar. Sürmüş 20 yaşlar ise hem sonradan sürdükleri için yapıları biraz daha bozuk oluyorlar, hem fırçayı arkaya kadar ulaştıramadığımız için çürümeye daha meyilli oluyorlar. Özet olarak 20 yaşlar büyük oranda herkeste çıkıyorlar. Sadece dediğim gibi yeni nesilde oluşmamaya başladılar.
Her zaman çekilmesi gerekir mi? Belki tam gömülüler, dediğim gibi herhangi bir yere zarar vermiyorsa ağızda kalabilirler ama onun dışında röntgende bir enfeksiyon ya da yarı gömülü ağzı açılmış bir 20 yaşsa bunların çekilmesi gerekir. Hocam implant yaptırmak istiyorum. Çekim tarihinden itibaren 1,5 yıl geçti. Uygun olur mu? Bazı durumlarda dişte bir enfeksiyon yoksa, etraf kemik tamamen temizse ve diş tek ya da iki köklüyse dişi çekip direkt implant koyabiliyoruz. Dişte bir enfeksiyon varsa ve bu enfeksiyon çene kemiğine çıkmışsa biz çekim sonrası cerrahi olarak çekim boşluğunu temizliyoruz. Ama kemiğin tamamen toparlanması, iyileşmesi, sağlığına kavuşması için implant öncesi bir iki ay bekliyoruz. Beklemeyi tercih ediyoruz. Sizin 1,5 yıl geçmiş. Bu 1,5 yılda neler oluyor? Çene kemikleri, hep söylüyorum, dişleri tutmak için varlar. Diş çekiminden itibaren kemik yıkılmaya başlar. 1,5 yıl biraz sınırda bir süre. Daha fazla geçirmemenizi tavsiye ederim. Çünkü dikey yönde kemik kaybında implantı koyacak kemik mesafemiz azaldığından dolayı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu üst çenede ise, üst çene arka bölgelerde ise kemik destekle sinüsü yukarı kaldırabiliyoruz. Ama alt çenede mandibular sinirimizin geçtiği yerde maalesef o boyut yetersiz kaldıysa buna yapacak bir şeyimiz olmuyor. Bir an önce bir diş filmiyle, bir panoramik röntgenle bu mesafeyi kontrol ettirin, bir muayene olun. Farklı bir soruyla devam ediyoruz. Mutluluk beyaz dişlerden geçer mi? Geçer. Mutluluk kendimize yaptığımız her türlü iyilikten, her türlü güzellikten, kendimizi bize iyi hissettirebilecek her şeyden geçer. Mutluluk buradan geçer, kalpten geçer ama maalesef dışarıda bulunmuyor. Kendimize ne yaparsak, bizi ne mutlu ediyorsa oradan devam edelim. Eğer beyaz dişler sizi mutlu edecekse, ki eder, hiç vakit kaybetmeden bir an önce adım atalım, beklemeyelim. Ekranda altta gördüğünüz WhatsApp numaralarından şu an hemen bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Şimdi biraz daha tıp alanını, dahiliyeye ilgilendiren bir soru gelmiş. Dilde fırçalamama rağmen sararma ve kararma oluyor. Neden? Şimdi burada bizi ilgilendiren kısım, eğer ağız hijyeniniz bozuksa ve bu sebeple bu dilde sararma ve kararmaları yaşıyorsanız biz bunu toparlarız. Ama dişler sağlıklı, ağız hijyenimiz olması gerektiği gibi, diş etlerimiz olması gereken yerde, rengi gül kurusu pembe, o zaman başka şeyler düşünmek gerekir. Bundan sonrası bizim alanımız değildir ama sizi şu şekilde yönlendirebilirim. Bir dahiliye uzmanına görünseniz iyi olur. Karaciğer bozukluklarında, şeker hastalığında, bazı zararlı madde kullanımlarında gibi bazı sistemik hastalıklarda dilde bu şekilde renkleşmeler görülebilir. Önce ağız hijyeninin iyi olduğuna emin olalım. Bizlere bir görünün, biz sizi zaten yönlendiririz.
20 yaşlarla ilgili bir soru daha var. 20'lik dişimin üstünü diş eti kaplamış, diş etinin altından çürüyor, ne yapmalıyım? Lokal anesteziyle uyuşturuyoruz, diş etini açıyoruz, dişinizi alıyoruz ve orayı iyileşmeye bırakıyoruz. Bunu başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Kaviteleşmiş yani oyulmuş ve diş etiyle teması olan bu tarz çürüklerde diş eti her zaman dişin içine doğru büyüme eğilimindedir. Bu bir 20 yaş değil de normal bir büyük azı olsaydı belki o diş etini oradan alacaktık ve kanal tedavisi ya da dolguyla dişinizi tedavi edecektik. Ama 20 yaşlar zaten onlara pek dolgu kanal tedavisi önermiyoruz. En güzeli bu dişin çekimi. Az önce de anlattığım gibi üzerinde bir diş eti olduğu için ve siz bu dişi hiçbir şekilde temizleyemeyeceğiniz için ağızda çözünen her şeyde tükürükle beraber kemiğe doğru, dişe doğru ineceği için bunu çektirmekten başka hiçbir şansınız yok. Bunlar fokal enfeksiyon odaklarıdır ağızdaki enfeksiyonlar. Hasarlı olan böbreğe, beyne, kalbe hepsini etkiler. Bazen hiçbir şeyiniz olmasa bile kan testinizde enfeksiyon görülebilir. O yüzden bu tarz kök kalmış, iltihaplanmış, üstü kapanmış, çürüyen dişleri yaptırmamız gerekir. Genel vücut sağlığımız için. Aynı dişime iki kez kanal tedavisi yapıldı. Düzenli fırçalamama rağmen ağrıyor. Çekerler mi? Kanal tedavisinde biz ağızdaki bakterilerle haşır neşirizdir ve onlarla savaşıyoruzdur. Ağızdaki bakteri çeşitliliği çok geniştir ve her insanda enfeksiyona sebep olan o topluluk çok farklıdır. Burada kanal yapılan dişin iyileşmemesi yine birçok parametreye bağlıdır. Diş ne kadar çürükle ve bu enfeksiyonla haşır neşir oldu, buradaki bakteriler dişe ne kadar penetre oldu, sizin vücut direnciniz ne kadar düşük ya da yüksek, sizde bu enfeksiyonu yapan topluluk ne kadar dirençli. İkinci kez yapılan kanal tedavilerinde başarı şansı ilkine göre maalesef düşüktür. Orada dirençli bir şeyler vardır belli ki. Burada maalesef sizinle ilgili çok kısıtlı bir bilgiye sahibim. İlk kanal ne zaman yapıldı, ikisi arasında ne kadar zaman var ve son kanal tedavinizin üzerinden ne kadar zaman geçti? Şimdi bu diş arka bölgedeki bir dişse üçüncüye başarı biraz daha düşük olabilir. Biz ön bölgede bu şekilde geçmeyen dirençli enfeksiyonlarda siz bize geldiğinizde yeniden bir kanal yapar ve cerrahi olarak kök ucunu temizleyebiliriz. Buna apikal rezeksiyon denir. Cerrahi bir işlemdir. Bu şekilde ağzınızda kalma süresi uzayabilir ya da artık hiçbir sıkıntı yaşamadan ömür boyu kullanabilirsiniz. Ama bahsettiğiniz durum arka bölgede ise anatomik boşluklar ve sinir hattı sebebiyle maalesef bu operasyonları pek yapamıyoruz. Çekilip çekilmeyeceği de bu şekilde değerlendirmeyle belli olur. 3 aydır geçmeyen dolgu ağrım var, hekim yenileyelim diyor. Burada ağrının şekli çok önemlidir. Üstüne basarken mi ağrıyor, soğuk hassasiyeti mi, sıcakta mı, zonkluyor mu, gece tutuyor mu, uykudan uyandırıyor mu? Bunların hepsi tekrar dolgu mu yapalım, kanal tedavisine mi gidelim bunu belirler. Ağrınızın şeklini bana söyleseydiniz biraz daha yardımcı olabilirdim. Ama basitçe Gece ağrısı yapıyorsa, durup dururken zonkluyorsa, üstüne basarken ağrı varsa ve sıcakta ağrınız başlıyorsa o zaman artık dolgu değil de kanal tedavisine doğru gitmemiz gerekiyordur. Ama böyle hani ben buradayım gibi bir ağrı, böyle soğuk hassasiyetlerinde dolgu değişimi sorununuzu ortadan kaldırabilir. Geçmiş olsun. Günlük ağız bakımı ile ilgili güzel bir soru sormuşsunuz. Çünkü tedaviden önce bizim var olanı korumamız gerekir. Arayüz fırçası, diş duşu veya diş ipi olmadan diş aralarını koruyamaz mıyız? Maalesef koruyamıyoruz. Çünkü diş fırçalamayla biz diş üzerinden %70 plak kaldırabiliriz. Bunların %30'u diş aralarındadır. Diş duşu ve diş ipi birbirinin yerine geçebilirler. İkisinden birini seçebilirsiniz. Ama arayüz fırçaları tel tedavisi gören hastalarda telle diş yüzeyi arasına giren besinlerin çıkarılmasında ya da dişleri aralıklı olan kişilerde o araları temizlemek için kullanılırlar. Arayüzleri temizlemezsek zaten hali hazırda temizlemediğiniz bir alan. Orada başlayan küçük bir çürük çok hızlı bir şekilde temizlenemediği için ilerler ve siz bize gelip hocam vallahi bir şey yoktu, bir günde çürüdü, bir günde kırıldı dersiniz. Arayüz çürükleri çok sinsi ilerleyen çürüklerdir ve bunları önlemenin tek yolu da diş ipi ya da ağız duşu kullanımıdır. Diş etlerim şişti, temizlik gerekiyormuş, gargara çözer mi? Şimdi öncelikle zaten gargaralar bizim bütün ağız bakımımızın bir parçası. Bakteri sayısını azaltmak için kullanıyoruz. Fırçalamanın yerine asla geçmez ama onunla beraber birbirini desteklerler. Fırçayla bakteri plağını kaldırırsınız, gargarayla da ağızda kalan bakterilerin sayısını azaltırsınız. Ama burada bir hastalıktan bahsediyoruz. Burada günlük kullandığımız gargaralar bu işi çözmez. İlaç niteliği olan, içeriği farklı olan gargaralar ise temizlik olmadan tek başına çalışmaz. Siz bize çok şiş bir diş etiyle geldiniz. Diş etleri ödemli, kanamalı, iltihaplı. Öncelikle biz bir başlangıç tedavisi yaparız. İlk seansta yüzeyel olarak gördüğümüz bütün diş taşlarını temizler. Size ortalama 5 gün bir hafta kullanacağınız bir gargara veririz. İkinci geldiğinizde ödemler azalmış, diş etleri kendi yerine hafiften bulmuş durumda olur ve tekrar derin bir temizlikle bu işi çözeriz. Ama tek başına gargara orada o diş eti iltihabına sebep olan plaklar ve taşlar bulunduğu sürece bir işe yaramaz. Tam olarak net olmayan bir soru ama iki farklı şekilde de ayrı ayrı da cevap vermeye çalışacağım. Çenede kemik kaybı olmaması için hangi dişlere öncelik verilmeli? İmplant tavsiye eder misiniz? Her diş kendi etrafındaki kemiği tutar. Bu yüzden bütün dişlerin kemik kaybı açısından önemi eşittir. Çene kemiği kaybından dolayı kaybedilmiş diş var ve bunun yerine implant önerip önermediğimi soruyorsanız bu yine filmde belli olur. Burada kaybın miktarı çok önemlidir. Ama siz bu dişleri bakımsızlık dolayısıyla Kaybettiyseniz ve implanta da aynı şekilde bakamayacaksanız ya da el koordinasyonunuzu, o bakımı zorlaştıran bir hastalığınız varsa o zaman pek implant tercih etmeyebiliriz. Ama dediğim gibi bu birçok parametreye bağlı. Sizi görmek gerek, öncesini bilmek gerek, sebebini bilmek gerek, filme bakmak gerek. Biz burada tamamen ortalama farazi konuşuyoruz. Bunun dışında kemik kaybından bağımsız bir şekilde implant tavsiye eder misiniz diye soruyorsanız tabii ki de ederiz. Çünkü en başında söylediğim gibi dişler çene kemiğini tutarlar, diş kayıplarında kemik erimeye başlar. Bu anlamda implant da etraf kemiği tutacağı için bizim için en ideal, en sağlıklı tedavidir. Diş beyazlatmanın etkisi ne kadar sürüyor? Ortalama olarak 1,5 yıl gidiyor ama bu sizin dişinizin yapısına, önceki renginize, alışkanlıklarınıza, mine tabakanızın sağlamlığına göre değişiyor. Mine şeffaftır, altındaki tabakanın dentinin rengini yansıtır. Beyazlatmada diş yüzeyine o beyazlatıcı ajanı süreriz ve pürüzlenerek alt tabakaya geçer ve ağarma işlemi alt tabakada meydana gelir. Bu yüzden beyazlatma sonrası bir hafta boyayabilecek her şeyden, çaydan, kahveden, tütün mamullerinden, renkli gıdalardan kaçınmanız gerekir ki bir hafta içinde tükürükten tekrar mineral çökerek o mine yüzeyindeki pürüzlenen alanlar onarılır. Bu bir haftayı nasıl geçirdiğiniz de süreçte çok önemlidir. Diş yapımız konuşmayı etkiler mi? Şimdi var olan diş yapısına zaten bizim dilimiz, kaslarımız adapte olmuş durumdadır ama diş yapısı bozulursa evet etkilenir. Sesler dudak hareketleriyle dilin damağa ve dişin arka yüzeylerine değmesiyle çıkar. Diş kayıplarında, boşluklarda dilin alanı değiştiği için ve o sesi çıkartırken dokunduğu yüzey değiştiği için seslerde farklılık olabilir. Bunu uzun süre dişsiz kalmış ve yeni protez yaptırmış hastalarda görürüz. Dil dişsizliğe alışmıştır, biraz yayılmıştır. Protez gelip dilin alanını kısıtladığında hafif peltekleşme, bazı seslerde farklılaşma görürüz. 3-4 hafta gibi bir sürede dil bu yeni düzene alışır ve konuşmamız normale döner. Ama sabit protezlerde ya da bu damak protezlerinde dişler gereğinden kısa ya da uzun, önde ya da içeride yapılmışsa bu konuşma maalesef değişmez. Süt dişlerinin tedavisi gerekli mi? Süt dişleri değişimi yaklaşık 12 yaş civarında tamamlanır. Çocuk 10-11 yaşlarındaysa yani 2 sene bizim için çok büyük bir kayıp değildir. Yine tedavi edebiliriz ama çekim yoluna da gidebiliriz. 10 yaşından küçük çocuklarda alttan gelecek dişin doğru zamanda doğru yerden sağlıklı bir şekilde sürmesi için tedavileri çok önemlidir. Daimi dişlerin tomurcukları süt dişlerinin hemen köklerinin altında bulunurlar. Sürme zamanları yaklaştı mı kökleri yavaş yavaş eritip süt dişini ittirip düşürüp kendi yerine sürerler.
Bu durumda da süt dişleri bizim daimi dişler için bir rehberdir. Çocuğunuzun yemesi, içmesi, konuşması ve alttan gelecek dişlerin sağlıklı bir şekilde olması gerektiği zamanda olması gerektiği şekilde sürebilmesi için çürük olan süt dişleri muhakkak tedavi edilmelidir. Şöyle söylüyorsunuz bazen gelip zaten düşecek. Elbette ki düşecek ama çocuk 6 yaşında 6 sene sonra düşecek. Bu çocuk 6 sene dişsiz mi gezecek, alttaki rehber yönünü mü kaybedecek yoksa hiçbir şey yapılmayacak da çürük dişle mi gezecek? 10 gün önce dişime amalgam dolgu yapıldı. Yüzeyi çok pütürlü, beni rahatsız ediyor. Neden olabilir? Öncelikle keşke amalgam değil de kompozit yaptırsaydınız. Artık amalgamları değiştiriyoruz biliyorsunuz. Şimdi bizim kompozit dolgularımız ışınla anında sertleşiyorlar ve kimyasal olarak dişe bağlanıyorlar. Amalgam dolgular oraya açılmış bir kaviteye mekanik olarak tutunuyorlar ve sertleşmeleri kendi kendine oluşuyor. Amalgam dolgunun cilası aynı seansta yapılmıyor maalesef. Bir gün sonra tekrar gitmeniz gerekiyor çünkü onun sertleşmesi 24 saati buluyor. Cilası için ikinci seansa gitmemiş olabilirsiniz. Bir yerde bir taşkınlık, bir çıkıntı, bir pürüz, dişle, özellikle arayüzde ise dişle bağlantı yerinde bir açıklık, bir çıkıntı olabilir. Bir gitmenizde fayda var. Çünkü bu pürüzlü alanlar daha fazla bakteri tutar ve çürüye çok açık hale getirir dişimizi. Yetişmeyen sorular ve yeni izleyicilerimizin yeni soruları için bir sonraki programda görüşmek dileğiyle yatarken dişlerimizi fırçalamayı unutmuyoruz. Çünkü gece tükürük akışımız azaldığı için dişler çürüye daha açık hale geliyor ve biz uyuyoruz ama bakteriler uyumuyor. Hoşça kalın.